Her şey seni sevmekle başladı. Bir asırlık uykudan seni sevmekle uyandı yüreğim. Gökyüzünden düşen her yağmur tanesine seni yükledim. Sırılsıklam sen olmak için seni üfledim rüzgarlara. Çiçeklere, güllere seni aşıladım. Her nefesimde seni solumak ve koklamak için. Sol ayağıma seni, sağ ayağıma beni yazdım. Yürüdüğüm her yerde, her köşede sen ve ben olmak için. Öyle birini özlüyorum ki ne anlatması mümkün ne de yaşaması. Kalp atışımda saklı, bazen baktığım her yerde, bazen de tam içimde. Birini özlüyorum ben, sana benzeyen tam sen gibi. Sana yazılmış bir şiir gibi, anlatılan öyküler gibi. Ben imkansızı özlüyorum, ulaşılması mümkün olmayanı, anlatılamayanı, yaşanamayanı, görünmeyeni. Kısacası ondan olanı çok özlüyorum. Kimsenin bilmediği seni öyle özledim ki ben.